Oğlum, hanimiz benim oğlum, neredeymiş? Yavuz Emre, kuzum, annem. Neredeymiş benim oğlum ya? Yapıyormuş benim oğlum, yapıyormuş, yapıyormuş. Anneciğim, hanimiş benim oğlum? Neredeymiş benim küçücük aslan oğlum ya? Oo. Pıtı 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 pıtı. Yavuz Emre, anneciğim. Hadi annem kalk anneciğim. Şşt oğlum. Hadi kalk anneciğim. Şşt oğlum. Şşt, şşt, hadi. Yavuz Emre. Kalksana annem. Hadi kalksana annem. Uyansana annem. Şşt, hadi bebeğim kalk. Kalk. Kalksana bir tanem. Hadi uyansana. Hadi annem. Minnoş bebekçik uyuyor. Hiç uyanmadı. Çok akıllı bir bebekçik bu böyle. Fatih Selim abisiyle beraber çok uslu çocuklar bunlar. İkisi bir ikili olacaklar. Kim bilir ne oyunlar oynayacaklar, değil mi? Fatih Selim abisi onu dürtüyor. Ayaklarına bakın şunun, ne kadar minnacık.
Arkadaşlar, arkaya geleyim mi?
<laughs> Ayaklarına bakın, ne kadar minnacık bu bebeğin ayakları. Bir de elleri var, bakın eldivenleri var. Çıkaralım mı eldivenini? Aa, ellerine bakın ne kadar güzel. Bir de meme emiyor, cıp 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 diye emziği var. Emziğini emiyor çocuklar. Böyle işte arabaya bindik. Şimdi gideceğiz. Evimize gidince de bu minnoş bebek bize gülecek. Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.